Beni tuttu Göztepe Sanayi'nde iki ortak çalışan mekanik ustalarının yanına verdi. Babamın söylediğini hiç unutmuyorum. Ustacığım işte Mustafa'nın eti senin, kemiği benim. Bir tane civata veyahut da bir tekerleğin bijonu bir insanın hayatına mal olabilir. Ben hala yani 40 yıl geçmesine rağmen işimi seviyorum. Severek yapıyorum. 11 yaşındayım. Babam, oğlum dedi okuyacak mısın dedi, çalışacak mısın dedi. Tabii devamsızlıklarımız olduğu için okuma şansımız pek olmadı. Yani öyle düşündüm. O zaman dedi çalışacaksın dedi. Beni tuttu Göztepe Sanayi'nde iki ortak çalışan mekanik ustalarının yanına verdi. Babamın söylediğini hiç unutmuyorum. Ustacığım işte Mustafa'nın eti senin, kemiği benim diyerek başladık bu işe. Yaklaşık bir 5 yıl kadar çıraklık yaptıktan sonra yetkili serviste çalışan bir arkadaşım işte Mustafa dedi böyle böyle bir iş var. Kızıltoprak'ta bir tane yetkili servis. Orada işe başladım. Esnaflık yapmaya başladı. 27-28 yılı buldu. Aşağı yukarı da 40 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Bizim işimizde tehlikeler var. Eleman sıkıntısı var. Önceden elemanlar buluyorduk, çıraklar alıyorduk, yetiştiriyorduk. Bir elemanın yetişmesi, işine yarar hale gelmesi yaklaşık senin 10 yılını alıyor. O çocuğa 10 yıl bilgi veriyorsun. 10 yılın sonucunda da zaten o çocuğu tutma şansın olmuyor. Sen diyelim ki 10 bin lira maaş veriyorsan başka yerde 15 bin lira teklif ediliyor. Çünkü yetişkin eleman, işten anlayan bir eleman bulmak bizim meslekte gerçekten sıkıntılı bir hal aldı. Çok dikkat gerektiren bir mesleğimiz var. Şimdi ben biraz da hassasım işim konusunda. Elemanın yaptığı işi tekrar kontrol etme ihtiyacı hissediyorum. Çünkü sıkmadığı bir tane civata veyahut da bir tekerleğin bijonu bir insanın hayatına mal olabilir. Bizim meslekte bunun gibi bir sürü kontrol edilmesi gereken parçalar var. Bir sürü civatalar var, bir sürü sekmanlar var. Bu küçük bir tel sekman bile aynı tehlikeyi yaratabilir. Benim için her müşterinin hayatı çok değerli olduğu için ben böyle şeylere çok itina gösteriyorum ve ister istemez de korkuyorsunuz. Yani bir müşterine zarar gelmesi benim meslek hayatımın bitmesine neden olabilir. Şöyle söyleyeyim, bir doktordan farkı yoktur. Arasındaki tek fark doktor çalışırken tamir eder. Bizim avantajımız stop edip de tamir etme avantajımız var. Aracın mekanik olarak motorundan, enjeksiyon sisteminden, ön takım sistemi, aktarma sistemleri olarak şanzıman, fren, yani mekanik olarak çalışan bütün işler bana aittir. Mekanik dediğiniz zaman bir insan vücudu gibidir. Mesela nefes alırsın, aldığın nefesi karbüratör yapar. Ondan sonra benzin pompası senin vücudundaki kalbin yaptığı görevi bir benzin otomatiği veyahut da benzin pompası yapar. Egzozdan çıkan gaz bağırsaklarını düşün. Mekanik sistemi tamamen bir insanın çalışma prensibiyle aynı çalışır. Yani bir Bir nevi doktorluk diyebiliriz bizim işimizi de. Sevmediğim şeyler var. Mesela eski araçlarda sibop ayarı dediğimiz bir ayarlar vardı. Bunlar bizi çok uğraştırırdı. Onun gibi şeyler var ama yani sonuçta mesleğimizin bir parçası olduğu için en iyi şekilde ve en güzel şekilde her yönünü yapmaya çalışıyorum. Her konuda yani bir aracın mekanik olarak çalışan her yerinde kendimi iyi hissediyorum. En çok yaptığımız işler kilometreye bağlı araçların bakım ihtiyaçları oluyor. Yağ ve filtre değişimlerini yapıyoruz. Aşınmaya bağlı fren balataları değişimini yapılıyor. Genelde yaptığımız işlemler bu işlemler. Her zaman tercihim benzinden yani. Her zaman, ama tabii ki hayat şartları ister istemez LPG gibi, dizel gibi araçlara insanları yönlendiriyor. Benzinli motorlar hiçbir zaman dizel araçlara göre insanları daha az üzer, daha az maliyetlidir, daha gürültüsüz motorlardır, daha sessiz motorlar ve daha konforludur. Dizelde patlamayı artırmak için çok farklı sistemler var. Mazotla çalışan motorlar, dizeller performans olarak ister istemez benzine göre daha düşük oluyor. Bunu güçlendirmek için ekstra turbo takılıyor dizel araçlara. Bunun gibi daha kötü avantajları var dizelin. İşinde iyiysen hiçbir zaman sıkıntı yaşamazsın. Çünkü bizim işte çalışma prensibi aynıdır. Şekiller farklılık gösterir. Yoksa genelde prensip hep aynıdır. Yani eğer ki işini biliyorsan sıkıntı yaşamazsın. Müşteri bizim veli nimetimiz. Her gelen müşteriye esnaf olduğun için müşterinin tarzı kötü de olsa biz ona iyi olmak zorundayız. Bir insanı kaybetmemiz 10 tane insan kaybetmemiz anlamına geldiği için herkese iyi olmak zorundayız. Ama tabii ki sevdiğim müşterilerim ve kardeşlerim geldiği zaman iş daha bir güzel ve daha bir zevkli hale geliyor. Güzel bir gün geçiyor, güzel bir ticaret oluyor. Yaptığın işten daha çok zevk alıyorsun. Ama sonuçta bizim iyi müşteri, kötü müşteri diye bir ayırt etme özelliğimiz, seçeneğimiz yok. Benim emekli arkadaşlarım var. Onlarla muhabbet ediyoruz. Çayımızı, kahvemizi içiyoruz. Ülkeyi kurtarıyoruz <laughs> ekonomik olarak. Yani onun gibi şeylerle geçiriyoruz. Yani sonuçta iş yapmadığımız günlerde vücudun istirahate ihtiyacı var. Dinlenmen gerekiyor. Çünkü iş olduğu zaman çok yoğun bir gün geçiriyoruz akşama kadar. Yaz olduğu zaman sıcaktan, terden eziliyoruz. Kış olduğu zaman soğukta ister istemez üşüyorsun. Eve gidiyorsun, bir ısı gördüğün zaman zaten yamulur vaziyete geliyorsun. Nerede yattığını, nerede kalktığını bilemiyorsun. Öyle günlerde gerekiyor yani. İş olmadığı zamanlarda vücudumuzu dinlendiriyoruz. Devam etmesini isterim ama ister istemez kopukluk oldu. Yani Göztepe sanayindeki dükkan ben ayrıldıktan sonra aşağı yukarı bir 5 yıl sonra kapandı. Kapandıktan sonra da ustalarımızla şeyimizi kaybettim ben. Bağlantımı kaybettim ama tekrar görüşmek, onların ellerini öpmek isterim yani. Onların sayesinde çünkü burada bir yerlere geldiysek, ekmek yiyorsak onlara her zaman, yani bir anneme babama ne kadar borcum varsa onlara da aynı şekilde borcum olduğunu düşünüyorum.